İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Akşener, eğer ki 40 yıl sonra bile hala evlatlarımızı teröre şehit vermeye devam ediyorsak yapmamız gereken şey strateji değiştirmektir dedi.
Türk milleti olarak teröre karşı 40 yıldır sarsılmaz bir iradeyle mücadele ediyoruz. Değil 40, 140 yılda olsa asla boyun eğmeyeceğiz. Bu yüzden İYİ Parti olarak biz de teröre karşı içerideki ve dışarıdaki mücadeleyi elbette sonuna kadar destekliyoruz. Ancak her terör saldırısı sonrasında can çekişiyorlar, son çırpınışları, ayakkabı numaralarını biliyoruz, kanı yerde kalmadı diyerek milletimizi oyalayan ve bu kutlu mücadeleyi bir intikam meselesine indirgeyen hamasete de elbette göz yumamayız. Çünkü bizim baktığımız çerçevede devlet intikam almaz, gereğini yapar. Terörle mücadelenin tek amacı terörü tüm unsurlarıyla tamamen bitirmektir. Eğer ki 40 yıl sonra bile hala evlatlarımızı teröre şehit vermeye devam ediyorsak yapmamız gereken şey strateji değiştirmektir.
Pahasına da olsa emeklilerimizi asla darda bırakmıyoruz.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun gündeminde ise emekliler vardı. Davutoğlu, Allah muhafaza eylesin 2024 yılı emekliler yılı denmişse emeklilere Allah uzun ömür versin ama gömme yılı demektir ifadelerini kullandı.
Peki emekliler dedi dün Sayın Cumhurbaşkanı ve 2024 yılını emekliler yılı ilan etti, öyle mi? Aman emekliler korksun. Allah muhafaza eylesin emekliler 2024 yılı emekliler yılı denmişse emeklilere Allah muhafaza, Allah uzun ömür versin ama gömme yılı demektir. Neden? Mezarda emeklilik demektir. Neden? Emeklilerin maaşı 2016'da biz bunlara bu beceriksizler aynen güvenlik şeyi gibi öğrenmeleri lazım. Neydi biliyor musunuz? Emekli maaşı asgari ücretin 1.2 misliydi. Yani asgari ücretin üstüne %20 daha koyun, emekli aylığı buydu. Şimdi olması gereken ne? 17 bin koyun takriben 21-22 bin lira emekli ücreti idi bugünkü rakamla eğer denk vurursanız. Cumhurbaşkanı 10 bin lirayı müjde gibi söylüyor.
Maalesef Cumhuriyetimizin 100. yılı büyük acılarla geçti. 6 Şubat depremi, terör saldırıları, artan ve derinleşen yoksulluk, emeklilerimizin içler acısı hali, tarımda geldiğimiz düzey bizi üzdü. Ümit ederdik ki 2024 daha iyi başlasın. Şimdi 2024 ile ilgili çok derin kaygılar taşıyoruz. Çok derin kaygılar taşıyoruz ve yılın başında ilk grup toplantısında bu ülke yönetme sorumluluğunu üstlenenlere sesleniyorum. Gelişen her olayda muhalefeti mahkum etmek, muhalefeti kutuplaştırmak gibi sıradan, banal, süfli bir politika yerine doğru dürüst bir değerlendirme yapın.